Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk, merhabalar.
Enerjin niye düşük ya?
Arada bir boş çıkmış.
Hoş bulduk, merhabalar.
<laughs> Dengeledi adam ya direkt.
<laughs>
Ha şöyle ya, sene sonu şeyinde biraz enerjik olalım.
Şimdi sene sonu geldi ya, hani artık eskisi gibi hani gençliğe doğru değil de falan <laughs> klasik şey muhabbeti yapayım.
Ama yo, iki bin yirmi birde bayağı iyi, eğlenceliymişiz ya. Ne oldu, bu sene zor mu geçti bizim için?
Bu sene ülke için zor geçti.
Ya bu sene evet ülke için zor geçti.
<laughs> Tabii.
Her geçen gün daha da zor geçiyor ama yılbaşında yeni bir ümit vermeye geldik dinleyicilerimize mi acaba diye bir tereddütte kaldım.
<laughs> Aynen. Mi acaba? <laughs> Yani bu e, yayın arkadaşlar bu bölümde biz hani bu yıl için ne yaptık, neler düşündük, neler başardık, başaramadık. Şöyle bir kısa muhabbet havasında konuşacağız. Sonrasında hemen It's a Wonderful Life'ı konuşmaya geçeceğiz. E, geçtiğimiz senelerde Keklik şöyle bir dinlemiş tekrar.
Ben gireyim mi?
Aynen.
Evet, geçen seneyi üç yüz yetmiş üç aboneyle kapatmışız. Hedef olarak bin abone demişiz. O sayıya ulaşamadık ama şu an yedi yüz yetmiş abonedeyiz. Bizim için yine gayet güzel bir sayı. Bütün katılan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bizi bu sene de dinlemiş olanlara, eski dinleyenlerimize. Gerçekten bir yerde bizim yapma sebeplerimizden biri o insanlar. Yani orada izleyip o güzel yorumları atan insanlar bizi gerçekten şevklendiriyor. Onlara bu vesileyle Business Bey şu an kalp yapıyor o insanlar için. <laughs> Selamlarımı söylüyor. <laughs> O yüzden onlara teşekkür ederiz.
Yapmaya çalışıyor bir türlü olmadı. Birleştiremedi. Çok benzetemedi şekli <laughs> galiba. O- Oldu.
Bayağı biyolojik kalp oldu o. Böyle değişik bir şey çıktı.
Aynen.
<laughs> Bu kadar zorlamasak mı? Göremiyor zaten dinleyicilerimiz.
Evet. Ben şey diyeyim o zaman hemen hediyelerimizi ulaştırdık. Onu da söyleyeyim. Yine filmin öncesinde söyleriz tabii de.
Evet, az da olsa katılım yapan arkadaşlara teşekkür ederiz.
Evet. <laughs>
İnşallah hediyeler mutlu etmiştir insanları. Güzel bir yıla girmesini sağlamıştır. Yeni yıla mutlu girmesini sağlamıştır. Katılan arkadaşlara çok teşekkür ederiz.
Evet, katılan arkadaşlara, öncesinde yorum yapanlara. Aslında niyetimiz gerçekten o öncesinde yorum yapanlara ulaşabilmekti. Ama biz bu konuda çok acemi olduğumuzu anladık. <laughs> Yani bu hediyeleşmede. Biraz geç kaldık bu konuda. Biraz öncesinde e, bu işi başlatmamız gerekiyormuş sanırım. Ama olsun. Bence yine çok güzel oldu.
Aynen. Bir sonrakine şeyi düşünüyoruz. İnşallah kendi kanalımızın yıl dönümünde güzel bir yine hediye dağıtımı yaparız.
Evet, o da dört ay sonrasına tekabül ediyor bu arada. on altı hafta sonra falan olacak.
<laughs> Bu kadar erkenden böyle başlamak çok mantıklı oldu söyleyeyim. <laughs> Tamam diyelim çok hızlı yaptık ama dört ay öncesinden de hediye şey, gelin takip edin falan güzel olur ya.
Yani onu düşünüyoruz diyelim şimdilik. Hani yeni yıl hedefleri falan konuşuyoruz. O da yeni yıla giriyor. O yüzden hani böyle bir gayemiz var. Bu acemiliği üstümüzden atmış olarak <laughs> geleceğiz falan. Lan ne koymuş bize hediye verememek insanlar.
O zaman yeni yıl hedeflerinden bahsetmişken geçen seneki hedeflerimizi söyleyeyim ben.
Öncelikle demişiz ki YouTube kanalımızı süsleyeceğiz. Hani girişe video, küçük video bir şeyler falan. <laughs> Tabii ki hiç yapmadık. <laughs> Kimse uğraşmadı arkadaşlar. <laughs> Kaldı o. Onun dışında listeler yapacağız demişiz.
Evet, kaldı o iş.
Şaşırtıcı bir şekilde gerçekten yaptık yani. Her ay boyunca sadece bir ay yapamadık herhalde. Ee, yeni yeni film listeleri yapmaya çalıştık. Önümüzdeki sene onun sayısını azaltmayı düşünüyoruz. Her ay bir video şey öneri videosu yapmak.
Hedefimiz onun sayısını azaltmak.
Onun sayısını azaltmak. Baktık yaptığımız bir şey vardı.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dedik böyle olmuyor. Bu kadar yapmamak.
Nasıl olsa başardık ya, gerek yok artık dedik ve bundan vazgeçmeye karar verdik.
Aynen arkadaşlar vazgeçtik.
<laughs>
<laughs> İki ayda bir gelecek, haberiniz olsun. Onun dışında içerik çeşitliliğini arttıracakmışız.
Evet, çift aylarda yapmaya karar verdik.
Ee, Bıyıklı Bey demiş ya ben bir şeyler yapacağım falan konuşacağım. Yalan dolan <laughs> her zaman gibi.
<laughs>
Ya onu yapacaktım kardeşim, beğenmediniz bir iki tanesine, hevesim kırıldı, gelmedim ondan sonrasında. Yok bunu şöyle çek bir daha, bunu şöyle ayarla falan filan dediniz. Öyle oldu yani. Yoksa ben çekmiştim, başlamıştım yani.
Abi eleştirilmeyen sanat sanat mıdır ya?
Biz o kadar filmleri gömüyoruz yani.
Bilmiyorum, demek ki ben çok eleştiriye gelemiyorum falan. Eleştirimin eleştirilmesi ve benim bundan etkilenip yeni şeyler yapmamam gerçekten efsane.
<laughs>
Şimdi bu yönetmenler gelip siz ne yapıyorsunuz, hadsizler, ne eleştiriyorsunuz deseler ben herhalde komple böyle konuşmayı falan bırakıp köşeye çekilip ağlayacağım herhalde.
Abi şahsen bir yönetmen gelip bana dese ki kardeşim sen kimsin beni eleştiriyorsun, ben mutlu olurum lan. Adam beni kale aldı dedi, mutlu olurum yani.
Asıl sen kimsin, ben seni istediğim gibi eleştiririm falan diyor.
Yani bizim sen bizi nereden buldun derim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi ciddi misin ya derim yani.
Sen bizi nereden buldun? Kim söyledi sana bizi falan?
Geçen e, söylemeyeyim diyorum ama Christopher Nolan aradı. Sen hayırdır falan. Yani böyle bizim filmleri eleştiriyor falan. Ben de dedim abi güzel şeyler söyledim. Diğer arkadaşlar şey yap. Ha tamam falan dedi diyormuşum. Neyse bu iyice <laughs> mes oldu ama
Abi aynen Nolan falan bari inandırıcı bir şey söylesin.
Ya Ben, ben, ben silerim bunları ya. Tamam, sıkıntı yok.
Nuri Bilge Ceylan diyeyim. <laughs> O kurtarır mı?
Komple Bıyıklı Bey'i silebiliyor muyuz?
Zeki Demirkubuz.
Komple böyle.
Onu alabilir. Ondan şey yapsak var en azından. Bir zamanlar Anadolu'da seviyorum bu arada.
Bir videoda e, e, iki bin yirmi üç hedefimiz şu olsun. Bir videoda birlikte böyle konuşurken mute şey çıksın, görsel çıksın ve sessizliğe bürünsün. Olur mu abi video?
Değil mi? Arkadan
Dünya beş
Yap- yapalım mı bunu?
sadece şey.
Çok <laughs> çok ayıp ya, çok ayıp.
saniyeliğine güzelleşti falan.
Adamın hevesini kırmışız.
Hatta bunu bu videoda yapalım.
Bak her sene adamın hevesini kırmaya devam ediyoruz ya. Kardeşim ben senin yanındayım falan diyor.
Hiç, hiç.
<laughs> Gaza getiriyorum
<laughs> Eyvallah.
Yok abi.
adamı.
Peki şu an
Hiç yine adım atmayız yani.
Gel biz ayrılalım bunlardan falan diyormuş.
Bıyıklı Bey'le uğraşıyorsun. Bir dakika bir dakika.
Böldüm. iki bin yirmi üçte iki ayrı şey böldü.
Business Bey. Business Bey. Bir dakika. Siz Bıyıklı Bey'le uğraşıyorsunuz da geçen sene siz ne demiştiniz?
Ne demişiz?
Yok Umut demiş, yok bağlanacağım demiş. Abi tutunacağım demiş.
Ha, evet doğru.
Adam iki bin yirmi ikinin yarısından çoğunu bizden ayrı geçirdi.
Boş yapmış ya.
Ulaşamadık.
Kim peki?
Abiler bak bak bak
Business.
Ama şöyle bak, bir, biz şunu söyleyeyim ondan sonrasına gir.
bak bak bir saniye. Hayır, sa- savunmaya söz hakkı doğdu.
Tamam.
Peki.
Doğdu ama öncesinde bunları söylerken dedin ki şunu yapacağım, bunu yapacağım.
<laughs>
Yani aslında bizi hani bağlanma meselesinin yanında ayrılma noktasındaki şeyleri vardı, gerekçeleri vardı.
Asıl onları da yapamadı. <laughs> Sonrasında döndü baktı yine bize katıldı.
Bir şey diyeceğim.
Komik olan kısım bu.
Bu arada şu resmen kendi kanalımızın ne kadar güvensiz olduğu ile ilgili ne söz verdiysek yapmıyoruz. <laughs> Herkes yani ayrı bir dalda.
Bir saniye.
<laughs> Resmen zin- zinciri kır videosu gibi olmuş.
Bek, pa- pardon bak sa- savunmaya söz hakkı doğdu. Ben ben şimdi çok güzel bir yere bağlayacağım. Tamam mı? Ve siz böyle uuu diyeceksiniz. Şimdi izlediğimiz filmle, yani bu, bu hafta konuşacağımız filmle alakalı bir şey var. Tamam mı? O da şu. Ben şöyle bir bağlantı kurdum bu filmi izlerken. Genellikle güvenlik protokolleri var olduğu için gü- yok gözükürler, görünmez olurlar. Çünkü güvenlik, güvenlik protokolü koyarsın ve o pol- e, protokol kullanıldığı için bir kaza, bir sorun meydana gelmez ve dersin ki lan bu ne işe yarıyor dersin. Bu da bunun gibi. Şimdi ben umut etmişim iki bin yirmi iki yıl için. Yarısında yokmuşum ama o diğer yarı ge- geldiğim yarısı benim için çok şey katmış demek ki bana yani. Hani anladın mı? Bardağın dolu tarafını görmen lazım.
Ya ben sadece yalan ve bahane diyorum.
O demediniz ama.
O yüzden.
<laughs>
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 Ee, evet. Bak aslında güzel bir bahaneymiş. Aslında ben düğünümü planlamak için maalesef size katılım gösteremedim. Aynen öyle bir şey oldu.
Bu arada evet.
Yani ben YouTube kanalını süsleyemedim.
Aynen. Bunu desen gerçekten öyleydi yani.
Yani YouTube kanalını süsleyemedik belki ama ben düğünümü süsledim yani. O, o şekilde oldu diyebiliriz.
Bıyıklı Bey sen kaç yılında evlenmiştin?
iki bin on sekiz.
on sekizde. Keklik Bey sen?
yirmi bir.
yirmi bir. Ha. Sen yirmi bir mi ya? Oha, o kadar <laughs> oldu mu ya? Vay be.
yirmi olsaymış aslında ikişerli güzel gidermişiz aslında ama
Evet.
Pardon, bir sene geç evlendim kardeşim.
<laughs> Biz biz
olmaz böyle ama. Boşan bir daha. <laughs>
Bir dakika, niye iki sene ki?
biz
Üç sene olsun. Şey, Business Bey erken evlendi. Bana ne canım?
<laughs> Business Bey de bu sene evlendi.
Doğru. Hata yapan benim.
iki bin yirmi ikinin güzel olaylarından, hadiselerinden biri. Allah bir ömür mutluluk.
Dünya iki saat yine güzelleşti değil mi?
<laughs> Evet. Bu arada düğünü gerçekten çok eğlenceliydi. Onu da söylemeden. Advius'la bir alakası yok ama advius ekibi olarak gittiğimiz için <laughs> çok eğlendik açıkçası.
Bayağı kurtlarımızı döktük.
Biz çok eğlendik.
Çok eğlenceliydi gerçekten.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Ben de çok keyif aldım.
Allah bir ömür mutluluk versin. Dinleyenlerimiz adına da sana mutluluklar dileriz.
Abi bilmiyorum.
<laughs> Öyle bir rica ederiz bütün dinleyenler adına.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Evet, iki bin yirmi iki. Şöyle bir genel kanalımıza baktım da ya çok fazla bu sene sanatsal gitmişiz, onu fark ettim. Filmlerin çoğu yoruma dayalı, biraz izlemesi zor filmler. Ama şöyle güzel filmler de var tabii. Aklıma ilk gelenlerden mesela The Fall filmi. Farklı bir tarzda çok hoştu gerçekten. The Last Duel yine kendi tadında farklı bir filmdi. Animasyon ayı yaptık. Çok eğlenceliydi bence. Hoş şeyler izledik. La Grande Bellezza ile Roma sokaklarında gezdik mesela. İşte bir Kore'ye gittik, bir İsveç'e gittik, işte Seven Seal. Sonra Veronique'in İkili Hayatı, Amor gibi çok böyle orijinal şey, ne derler, kült filmler izledik. Ya yine bence dolu geçirdik diye düşünüyorum film anlamında. Daha ufkumuzu açan hoş filmler izledik.
Kanalımıza genel olarak yani bir şeyle kazandırdık. Ama tabii ki film demek, sinema demek, çeşitlilik demek. Onu da yansıttığımızı düşünüyorum ben. Manchester by the Sea ile böyle hüznün derinlerine gark olurken bir anda The Thing'le akabinde böyle hemen bir fantastik atmosfere geçiş, bilim kurgu, hafif gerilim, korku falan.
Ondan sonrasında Groundhog Day ile böyle biraz neşelenme falan. Farklı farklı filmlerle hakikaten kanalımızı da renklendiriyoruz. Yani bizim zaten hani düşündüğümüz sanat meselesi de bu şekilde. Farklı şeylerin olması, hayatımıza yenilikler katması, değişik duyguları tattırması ve tabii ki biraz da kendi amacımız olan şey, e, bir noktada anlamlı filmleri izlemeye ve anlatmaya çalışmak, biraz onları eleştirmeye çalışmak, bir şeyler öğrenmeye çalışmak, eğlenmek. Bunu da işte dinleyicilerimizle beraber devam ettirmek. Bence iki bin yirmi ikide de bunu güzel bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum.
Evet, her yıl sonunda ve her yılbaşı konuşmasında benzer şeyleri söylüyoruz. Yani bu, bunu böyle büyük bir is- istikrarla devam ettiriyoruz her sene.
Yani her haftada film konuşuyoruz. Her sene de <laughs> bu şekilde konuşuyoruz.
<laughs> Ben şeyi soracağım.
Yani
Aslında bizim sosyal deney olarak başlamış olduğumuz bir projemiz vardı hatırlıyorsanız. Yani Unutulmaz Sanat U S serisiyle The Lord of the Rings için yapmıştık bunu.
Yüzüklerin Efendisi mi?
Hani bir sene sonra yine aynı filmi konuşalım. Kendimizdeki değişimi böyle ölçümlemiş oluruz yirmi yıl boyunca. Nereden nereye gelmişiz diye ölçümleyelim diye bir sosyal deney planlamıştık hatırlıyorsanız. Biz ilk şey yılında bunu, <laughs> bunu bozduk ya, yapamadık ya. Bu, bu niye böyle oldu?
Yine verdiğimiz bir söz tutamadık. Bence bu sene gerçekten çok böyle iç açıcı oldu.
Evet. <laughs> Tutamadığımız sözleri sıralasak herhalde.
O zaman iki bin yirmi üçte hangi sözleri tutamayacağız, onları konuşalım.
<laughs> Aynen.
Bu sene uslu bir çocuk olacağım falan diye Christmas havasına gireyim ben bir de Noel Baba'yı göreceğim falan.
Hakikaten aklınızda bir hedef var mı iki bin yirmi üç için? Ben şu an düşünüyorum mesela iki bin yirmi ikide çok büyük gazla e, başlamışız ama sanki bu sene öyle bir şey konuşmadık hiç ya. Bu sene biraz
Aynen, muhtemelen o yüzden daha verimli bir sene geçireceğiz sanırım.
Ölmemek.
Yani sessiz kaldığımız yıllar daha güzel olabilir.
Ya işte hep diyoruz ya, başka şeylerin hayatımızı etkilemesi bence şey olarak düşürüyor bizi.
Bence de evet. Ya bu sene gerçekten advius dışında bilmiyorum. Sadece her hafta yapmaya odaklandık gibi geliyor bana. Onun haricinde ilave bir şey yapmaktansa o olayın yürümesine, filmlerin hani seçiminde elbette ki yine titiz davranmaya gayret ettik. Hani ilgimizi çeken, hani rastgele bir şey olmasın. Yine sıralamasında bir şeyleri önemsedik. Bu kadar ağır gitmesin ya da bu kadar eğlenceli gitmesin, bu kadar sanatsal gitmesin falan ama bunun haricinde çok ilave bir şey katmadık sanki. Çünkü gerçekten haricen çok fazla unsur vardı diye düşünüyorum. O yüzden çok böyle hedef, gaye bir şey düşünmedik sanki bu sene.
Evet. Benim iki bin yirmi üç için kişisel olarak şöyle bir hedefim olabilir.
<laughs> Doğru.
Yılın en az yüzde altmışında katılım göstereceğim inşallah. Yani
<laughs> Yine iki bin yirmi dörde girerken <laughs> tutamaz diye.
Yine bunu hatırlatırız. <laughs> Katılım oranı yüzde yirmi falan böyle.
<laughs> Aynen yüzde beş.
ya bir, bir, se- bir sene sonra bunu ko- konuşalım.
Bir de yüzde yüz yapıyormuş. Biz yüzde altmışı
Ya şöyle bir güven,
Ah,
aşamıyoruz.
güvenerek konuşsam kendime. Kardeşim tebrik ediyorum seni.
Yalnız şöyle bir hadise var. Gerçekten bizim kanalımız bence bir tüzel kişiliğe kavuştu. Çünkü birimiz eksiliyor, birimiz oluyor. Hakikaten bu döngü tamamlandı yani. Herkes bir yayında en azından yok. Böyle bir döngü var yani. İki kişi kaldığımız oldu, üç kişi kaldığımız çok oldu. Ama bir şekilde devam etti. Bu tüzel kişiliğini kazandı yani. O soyut varlığını, bağımsızlığını, <laughs> kendi halinde bir kurumsallığını oluşturdu gibi düşünüyorum yani. Bu anlamda kanalın da kendi çapında ufak bir başarısını göz ardı etmeyelim derim.
Evet.
Evet, buna katılıyorum.
Yani bir de para kazansa bu tüzel kişilik çok iyi olur.
<laughs>
<laughs> Sponsor, reklam
Sanat para için
Abi inşallah
falan.
kardeşim.
Lozan Antlaşması'nın bittiği bu yılda iki bin yirmi üçte inşallah biz de
Evet.
Tabii yani Lozan bittiğine göre bizim kanalda artık önündeki engeller kalkıyor şu an.
e, a- a- bir engel
Aynen.
Bundan sonra
kalmadı.
<laughs> Aynen, bir
sanat
Bentlerimizi yıkabiliriz yani.
Yani kanaldan
engel kalmadı.
kaynaklarımızı ve hükmet döküp döküp.
para kazanacağız. Yoksa kazanamıyorduk.
O zaman şöyle bir şey mi diyeceğiz? E, iki bin yirmi dört hedefi bir milyon, on milyon abone falan. Bir engel yok, bir şey yok. yetmiş beş milyon abone.
Evet. bir trilyon dolar pardon abone.
Şimdi her, her şeyden hani boğazlar gibi her şey video izlenmesinde para kazanacağız artık Lozan bittiği için.
<laughs> Evet.
Kardeşim para mı veriyor diyordum.
Abi e, gerçekten
<laughs> Bak beni deli etmeyin. Para mı alıyordu siz bu işten? Doğru söyleyin.
iki bin yirmi iki gerçekten üstümüzden geçmiş abi ya.
Gerçekten alıyoruz ben de bilmiyorum.
Konuştuğumuz konulara bakar mısın ya? Vallahi iki
Vallahi hakikaten ya.
Neyse iki bin yirmi üçte çok bir hedefimiz olmadığını ortaya koyduk. Hiç kimsenin gayesi yok.
Evet.
Sadece hayatta kalmak, devam ettirmek, biraz daha konuşmak.
Abi gerçekten öyle. Şu iki bin yirmi üç önümüzdeki süreci düşünürseniz bütün Türkiye'nin önünde bekleyen hayatta kalmak <laughs> bence en büyük başarı olacak gibi duruyor.
Hakikaten haklısın.
Maalesef ben iki bin yirmi iki yılında yakın zamanda izlemiş olduğumuz Incendies filmini mesela aslında hemen ne kadar yakınımızda böyle bir tehlike olduğunu gördük. Fakat bu sefer çok gerçekçi bir şekilde bunu hissettim. Çünkü Allah muhafaza birkaç basit hatayla, yani etkili ve basit hatayla biz de benzer bir sürece sürüklenebiliriz. Hayatımız bir anda o filmde izlemiş olduğumuz karakterlerin hayatında dönebilir. İnsan bu sebepten ötürü biraz korkuyor. Yani o fi- izlemiş olduğumuz acıların gelecekte hayatımızda yer etme ihtimali bizi korkutuyor. Bu sebepten ötürü aslında ben bu
İşte bu bataklıktan bizi çıkaracak olan sanat yani. Neticede kendini geliştirmek.
aynen katılıyorum.
Buradan da sanat demişken bize her hafta, e, yorumlarıyla destekleyen, mutlu eden Gülden Hanım, Hanım'a da teşekkürlerimizi iletelim gerçekten.
Tam onu evet,
Bu sene bütün videolarda neredeyse yanımızdaydı. Çok mutlu etti bizi.
var ol. Benden daha fazla var sanırım değil mi?
Gerçekten ya, evet. <laughs> Aynen. <laughs> Yani müthiş bir katılımcı ya.
Ben de onu diyecektim bu arada. Hani
Müthiş bir takipçi. İnsanı inanılmaz motive ediyor.
Ve gerçekten çok destek olan bir insan.
ya bu
Evet.
Yurt dışından gelen destek manevi de olsa gerçekten insanı <laughs> şey yapıyor, tatmin ediyor diye.
bataklıktan çıkış sanat abi.
<laughs> Çarpı yirmi mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama manevi destek yorum da olsa öyle.
<laughs> Bir de Double Man var. Uzun süredir aramızda yoktu.
Evet.
Tekrar katılmış Barbarian'la galiba.
O da benim geri dönüşümün şerefine.
Yani <laughs> ya tabii ki bütün yorumcularımız, bütün takipçilerimiz çok çok kıymetli ama bu isimler ta en başından beri e, sonradan katılsalar bile çok aktif bir şekilde, çok hızlı bir şekilde bize böyle destek verdiler falan. Yani inanılmaz bir teşvik bizim için. Hakikaten bazı sözleri tutamamış olsak bile yaptığımız iş bir noktada demek ki onlar için güzel gelmiş. Bu harika bir.
Evet.
Bir de şö- şöyle bir şey var.
O zaman
Bence bizim izleyenlerimiz bizim sözlerimize haberdar değil ya. Çünkü o videoyu izlediklerini düşünmüyorum ben. Adamlar bak bu söz vermişler falan. Yok bence yani.
<laughs> Aynen. Bundan da haberdar olmayacakları için sıkıntı yok yani.
bundan da olmayacak zaten, istediğiniz kadar atabiliriz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Evet, son bir dakika abi, hemen toparlayak.
Evet gençler, son bir dakika.
Hemen
Hadi herkes son sözlerini söylesin, ben başlıyorum.
Yani iki bin yirmi iki yılında bizim yanımızda olan herkese çok teşekkür ediyorum. İzlediğimiz filmler çok güzeldi. iki bin yirmi üçte de aynı seviyede gideceğimizi düşünüyorum. Bizi destekleriniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu seneler.
iki bin yirmi ikinin unutamadığım filmi Agora'ydı. Mutlaka izleyin. İnşallah iki bin yirmi üçte unutamadığım başka güzel filmlerle buluşmak üzere.
Evet, hayatta kalmanın öneminin üzerine <laughs> güzel bir konuşma gerçekleştirdik. Ben de çok uzatmayacağım meseleyi ama iki bin yirmi ikinin en etkilendiğim filmiyle başlayayım ben de. Graves of the Fireflies, bu Ateş Böceklerinin Mezarı filmi. Tam ismini söyleyemesem de ama gerçekten çok efsanevi bir filmdi. Hayatımızın güzel olmasını umalım. Önümüzdeki sene aynı şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Sanatla kalın diyeyim.
Yani çok klişe olacak ama ben herkese mutluluk getirsin, sevgi getirsin, <laughs> güzellik getirsin. Allah bildiği gibi yapsın falan diyor şu an. Yani
Artık böyle şeyler söylenmiyor ama çok klişe gelmedi bana. Twitter'da bile baktığınız zaman böyle şeylerle karşılaşmıyorsunuz. O yüzden bence olumlu bir yorum.
Sanki dünya barışı isteyen şey manken konuşmasına döndü.
<laughs> aynen.
Güzellik yarışması şu an.
Yani tabii manken gibi adam olduğum için falan diyor.
Olsun, o da lazım.
<laughs>
Gibisi fazla.
<laughs> Herkes kendine iyi baksın. Devam edin. Biz pazar günü yine hemen şimdi geçeceğiz kaydı zaten.
Aynen.
Yine yayınlayacağız.
Sanatla kalın diyelim şeyde geçen seneydi zaten Groundhog Day gibi çok harika filmle açmıştık. Bu sene de çıtayı bayağı yükselttik. It's a Wonderful Life geliyor arkadaşlar.
Evet. Yılın ilk filmi olarak onu konuşacağız. O zaman kendinize iyi bakın.
Sanatla kalın.
Sanatla kalın.
Bilbo Baggins'in Bilbo Baggins'in sözünü söylesene biz nasıl ya, onu da kapatalım.
Sanatla kalın.
Abi bunu hiçbir zaman tam olarak ezberleyemiyorum yani. O sözün bir laneti var yani.
Düğünde yazmayı biliyorsun ama.
Yani yazabiliyorum ama söyleyemiyorum.
Peki.
Yani o, o cümlenin laneti var yani.
Hepinizi çok fazla tanıyamadık ama çok fazla seviyoruz bir valide bir söz olarak söyleyeyim.
Aynen. Yarın sanıyoruz, yarın sanamıyoruz. Ne biçim insanlarsınız ama idare ediyoruz diye.
<laughs> Allah siz bildiği gibi yapsın.
O zaman son bir güle güle madem böyle yarım kaldı.
Yeni yıllar güle güle. Oğlum aynı anda söylemiyoruz. üç, iki, bir.
Hadi.
Yeni yıllar güle güle.
Yeni yıllar güle güle.
Güle güle.
<laughs> Ye- yeni yıllar ne abi?
Yeni yıllar. Neşeli hayatlar.
<laughs> Mutlu yıllar diyelim bari.
Yani yıllar.
Yeni yıllar.
<laughs> Aynen.
Yıllar.
Yeni yıl ne abi? Herkesin haberi var yeni yıl olduğundan.
Seneye
Mutlu
<laughs>
görüşürüz.
yıllar diyeyim. Mutlu yıllar.
Hadi güle güle.
Evet.
Mutlu yıllar.
<laughs> Ne kadar
Kapatamıyoruz.
Ne kadar bozuk bir şekilde anlatıyorum var ya.